Selam arkadaşlar. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir şeye daha bakacaktım. Yani son gün, son birkaç dakikada bir şey fark ettim ki çoğu oyuna girebiliyorum. Evet, şu an gördüğünüz giriyor. Şu an Roblox benim için komple açıldı gibi bir şey oldu resmen. Yani benim için, yani şu an ben bunu sekizde falan fark ettim. Şu an hatta oynuyorum yani. Gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Sayılır. Şeyi fark ettim. Şu an hata olarak sadece. Buraya sayfaya inince oluyormuş. Sanırım oldu az önce bende ama bir daha bir ineyim. Home'da birazcık hata var. Evet bak, bakın. Şöyle Türkçe'ye çevireyim bir de. Profillerde bir sorun var. Bir de şu hepsini gör dediğimde beni otomatik Discover atıyor. Do. Vay. Burası da düzeldi o zaman. Mesela bu oyun yirmi sekiz oynuyor şu an. Peki ben buna girebilecek miyim? Bu anda girersem komple düzelmiştir. Bitti yani. Evet. Düzeldi. Şu an o oyun benim için bitti. Düzeldi şu an. Ben bu yirmi sekiz kişilik oyuna bile girebiliyorsam arkadaşlar, şu an bence siz de girebilirsiniz büyük ihtimalle. Yani şu son sıralarda yedi gibi olur demiştim ama sekiz gibi tam ya, bu yarına kadar komple düzelir diye umut ediyorum ki büyük ihtimalle olur. Şu an bu oyunu bile açıyor. Yani şimdi ben yüklenmesini bekleyemeyeceğim ama heh, pek bir, bir şey kalmadı yani. Profiller dışında ve başka şeyler dışında sana pek bir şey kalmadı. Profillere bakalım. Yani giriyorum. Pek resimler gözükmüyor falan. Sadece oyunun şeyleri gözüküyor falan yani. Başka da yani pek bir şey kalmadı oyunda ya. İşte bu home sorunu var biraz yükleme. Yani son şeyler böyle. Her oyuna girebiliyorum böyle bakılırsa. Evet, şu an bu, duymadığım oyunları görüyorum. Şu an girebiliyorum yani. Mesela şöyle bir oyun varmış. Ocağın bir şeyler bir şeyler. Conservation okursam da. Ha yine tam anlamıyla eskisi gibi mi? Değil yani orasını. Hayır derim ben. Yani birazcık yavaşlık var işte, profil sorunu falan var. Ve benzeri ve benzeri. Şu an Giriliyor yani. İşte server falan dolu bir şeyler diyor ama. Yani şu an giriliyor, evet. Bakalım. Evet. Şu an girdim. Tekim şimdi çıkayım hiç. Tekim böyle bir koskoca server tek olunca da insanı bir şey yapıyor yani. Son durumda bu. Buraya sayfayı yenilersiniz. Hemen olur. Yani birkaç kez yenileyince oluyor en azından. Evet, şu an oldu mesela, yani şu an pek bir şey kalmadı. Roblox bayağı düzeliyor ama All Star ne oldu? Buna anlamadığım bir şekilde aynen ha buna bu ayrı bu ayrı bir konu. Bu daha önce donmuştu Animal Fighters'a falan da. O başka. O direkt oyun kapanmış yani. Yapımcıları tarafından. Evet. Bak bu oyuna da girdim az önce. Mesela Tribe'e de girdim şu oyuna. Şu an görüyorsunuz yani. İnsanlar da giriyor yani en çok şu Pet Simulator'a ve Brookhaven'a giriyorlar. Pet Simulator tabi daha çok giriliyor da. Yani şu an arkadaşlar düzeldi sayılır. Yani baya baya düzeldi sayılır ama Brookhaven'da Pet Simulator, o Brookhaven geçmiş. Brookhaven tabi geçer, o normal. Yani şu an görüyorsunuz. Bir değişiklik var ama yani baksanıza sıfır olan oyunlar bile çıkıyor karşıma şu an. Yani şu oyun mesela hiç görmedim. Böyle bir oyun mu var? Böyle bir şeyler var mı yani? Şu an ilk defa görüyorum. Yani şu an yirmilik oyunlar gösteriyor bize. Şu Cruise Life'ı duymuştum yani, biliyorum, hatta hatırlıyorum. İşte Hide and Seek mi? Yani bilinen oyunlar oynanıyor şu an. Natural Disaster falan. Şu an yani bilemiyorum, şu an çoğu oyun baksanıza ya. Popülerde bunlar ne arıyor? Ya popülerde bunlar ne arıyor ya? Yüzden fazla değil ki bunlar. Ah, şu Tower of Hell koymuşlar. Border Simulator işte bakın. Bunlar çok oynanıyor mu bilmiyorum ama normalde yani ben hiç görmedim. İlk defa görüyorum hepsini neredeyse. Şu oyunu belki görmüştüm. Başka da yani ha Army Attack Simulator'ı biliyorum. Başka da o kadar şeyim yok yani. Şu an Roblox toparlandı, toparlanacak yani. Bakalım Adopt Me'ye girebiliyor muyuz? Adopt Me'ye giremiyorduk. Yani ben ben gide giremiyorum. Giremiyordum. Adopt Me'mize bakalım bir son olarak. Sonra da kapatayım hemen kaydımızı.
Adopt Me'ye şu an sanırım giriyor. Evet, ah, ah be. Adopt Me'ye hala giremiyorum. Bu oyuna giriyor ama oynayamıyorum. Yani bir hatadan dolayı herhalde. Oynayamıyorum. Home bak tekrar şöyle sayfayı yenileyince gelecektir yine. İki kere yeniledim. Bak bu sefer ikiden fazla oldu. Üç. Üç de geldi yani. Araba motor böyle çur tur tur olur ya, onun gibi bu da. Buradan keyfimize bakabilirsiniz. Çoğu oyun yani birinin altında falan. İşte Jailbreak oynuyor, Arsenal, Natural Disaster, Horrific House, biraz birinin neredeyse. Yani gördüğünüz gibi her oyunu açıyor şu an. Şu oyunu da bakayım da. Yani şu an ben de tüm oyunları açmaya başladı. Yavaştan. Vay be. Ve sırayı da açıyor evet şu an. Bu oyun görmüştüm sanırım da. Ve şöyle böyle bir oyunu bile açıyor yani şu an. Bayağı iyileşti durum sanırım. Hmm, bilemiyorum. Twitch'ten yani bilmiyorum siz girebiliyor musunuz ama ben şu an rahatça girebiliyorum. Siz de bir deneyin derim. Ama ben söyleyeyim P C'den ve Google'dan giriyorum. Yani işte Opera'dır ya da mobildendir, onlara da bakmadım. Yani Opera'm yok zaten de. E, gel bir yer yükledim. İşte mobilden denemedim daha. Açıyor sanırım, bilmiyorum ama şu an oyunum bende yükleniyor yani, birazcık beklersem olur herhalde, bilmiyorum. Ya da bilmiyorum yani şu an belki de oyunla alakalıdır da. Şu an oyunlar açılıyor bende. Hatta bir de bakalım açıl. Ben artık buradan açayım da. Hı, ocağın şeyleri açtı yani gördüğünüz gibi. Siyah desek. Buraya evet bak bazenleri buraya atıyor arkadaşlar, dediğim gibi. Bazenleri buraya atıyor. Nedense. Son bir tane daha bir oyuna girmek istiyorum. Popülerden buluruz. Popüler evet. Pet Trainer Simulator. Resmi de yoktu. Bakalım bu açılacak mı? Evet, şu anda çoğu oyun açıldı. Bir tane o oyun açılmadı işte. Nedense bilmiyorum ama o oyunla alakalı herhalde. Bakın bu da giriyor yani. Giriyor en azından. Şu an ben de mükemmel. Evet, video da bitiyor. Oyun bu mu? İşte oyunun açılma, yüklenme problemi var. Azıcık. Sanırım. Bilmiyorum yani bu kadar. Benden. Bende açıyor. Son denemek isterim ama.
Şu an yani videoyu böyle kapatacağım. Mecburum. Yani süre bitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık girerse girer. Ama gördüğünüz gibi çoğu oyuna girdi. Yani zaten açtı. Yavaştan bana göre düzeliyor. Ha. Bakın açılıyor. Neyse. Görüşürüz. Bye bye.